Life is a dream and love's a drug. Oh, now I think I must be my.
Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Eğer bu videoyu izliyorsanız gerçekten çok mutlu olacaksınız. Çünkü size harika bir haberle geldim. Biliyorsunuz ki Garena yedinci yıl dönümüne girmek üzere ve bunun için harika bir karar aldı. Ve bazı serverlarımıza bir anket yolladı. Bu anket ne diye soracak olursanız es-, bazı eski değişikliklerimizi, eski haritalarımızı geri istiyor musunuz, özlediniz mi diye bir anket arkadaşlar. Sizlere bu anketi göstereceğim ama ondan önce eğer bu kanalda yeniyseniz kanala abone olarak ve videoyu beğenerek en büyük desteğinizi verebilirsiniz. Videomuza başlayalım efendim. Evet millet, anketimiz bu arkadaşlar. Çoktan seçmeli. Eski Free Fire'da en çok hangi ikonik haritayı, tasarımlarını özlediniz diye bir soru soruyor arkadaşlar. Buzda gördüğümüz gibi eski taş ocağı mevcut arkadaşlar burada. Ve hemen bunu istiyoruz tabii ki arkadaşlar. Eski Araf dışındaki eski gizemli ada arkadaşlar biliyorsunuz. Belki bu adayı bilenler vardır. Bunu da istiyoruz tabii ki arkadaşlar. Ve eski P hakkı bize istiyor musunuz diye. Bunu da tabii ki arkadaşlar istiyoruz. Ve ba- baktığımızda arkadaşlar eski park tabii ki çok özlenen ve eski eğitim alanı arkadaşlar. Eski beana banana ağaçları, yani eski muz ağaçları. Tabii ki ben burada muz topluyordum arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Tabii ki geri istiyorum. Gördüğümüz gibi arkadaşlar eski havaalanı diye bize soruyor arkadaşlar. Eski havaalanını ben istemiyorum arkadaşlar. Ee, kötü buluyordum zaten o haritayı. O yüzden istemeyeceğim ve işaretlemeyeceğim arkadaşlar. Eski gece modu haritası arkadaşlar bize soruyor. Bunu da istediğimizi söylüyoruz arkadaşlar anket içerisinde. Bakalım tekrardan bir yanlışımız var mı diye. Tamamdır. Ben çok eski bir oyuncu olmadığım için arkadaşlar bazı haritaları maalesef hatırlamıyorum. Ama anladığım kadarıyla arkadaşlar eski eğlence alanı olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Bu haritamızın da küçük bir ihtimal de olsa bize tekrardan Avrupa serverına getirileceğini sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Evet millet, Garena sadece eski haritalarımıza eski değişikliklerimizi getirmekle kalmıyor arkadaşlar. Eski müziklerimizi, eski giriş animasyonlarımızı da tekrardan getirmeyi düşünüyor. Sizlere bir tane örnek göstermek istiyorum arkadaşlar hemen. Evet millet, sadece onlarla kalmıyoruz arkadaşlar. Bir de bazı etkinliklerimiz de gelecektir arkadaşlar. Eski görevlerimiz mesela bir tanesi kaldırılmıştı arkadaşlar. Siyah kış diye bir tane etkinliğimiz arkadaşlar. Burada tabii ki görevler oluyor ve bu görevler karşılığı yaptığımızda arkadaşlar bize bazı ücretsiz ödüller veriyor tabii ki.
Evet millet, eski otomatlarımızı, eski fişlerimizi tekrardan geri getirilmesi planlandığını sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Avrupa serverında jeton kulesi kaldırılmıştı arkadaşlar. Ve jeton kulesi kaldırılmasına rağmen tekrardan Avrupa serverına getirildi arkadaşlar. O yüzden eski etkinliklerimiz yani otomatlarımızdan tekrardan geri getirilme ihtimali de olabilir arkadaşlar. Evet millet, sadece onlarla kalmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazı özel silahlarımız, kostümlerimiz bir defa getiriliyordu ve ondan sonra getirilmiyordu arkadaşlar. Mesela Evo'larımız tekrardan sırasıyla getirilme ihtimali de var arkadaşlar. Ve bazı kostümlerimiz vardı, hiç getirilmiyordu arkadaşlar ve bunlar tekrardan getirilme ihtimali var arkadaşlar. Mesela kanunsuzlarımız uzun bir aradan sonra bize tekrardan getirilme ihtimali var arkadaşlar. Evo'larımız da yine tekrardan biliyorsunuz geliyorlar ama tekrardan sırasıyla hepsinin gelme ihtimali var arkadaşlar. O yüzden hepsinin, bütün kostümlerimizin gelmeyenlerinin tekrardan sırasıyla gelme ihtimalinin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet millet, bir türlü anlamadığım bu şeyin arkadaşlar O B kırk beş güncellemesinde bizlere gelecektir arkadaşlar. Karakter gücü mü yoksa farklı bir şey mi şu anlık maalesef belli değil. Evet millet, daha önceki videolarımda arkadaşlar size O B kırk beş güncellemesi hakkında çok güzel bir tane video yapmıştım arkadaşlar. O B kırk beş güncellemesinde ne gibi değişikliklerimiz gelecek ve Free Fire'den sızdırılmış silah desenlerimiz ve paketlerimiz o video içerisinde mevcut arkadaşlar. Videomuza açıklamalar kısmına koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. Evet millet, sizlere her şeyi ayrıntılı bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. İlerideki videolarımda O B kırk beş güncellemesi hakkında size daha ayrıntılı videolar yapacağım. Eğer onlardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ve aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında buluşalım. Bir diğer videomda görüşmek üzere.
It's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo, it's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo.